Oy nenni koçarı, koçarı kimin yarı? Oy nenni koçarı, koçarı kimin yarı?
Kuymak mı o?
Oy babaannesinin koçarısı kuymakta. E geç. Geç içeri otur sofraya getiriyorum.
Çıkacağım ben. Toprak abim nerede?
Defne'yi bulmaya gitti. Ha bilmem nasıl bulacak onu.
Hadi ben kaçtım.
Uy yeseydi.
Haydi haydi.
Koçari gel buradan geç, göreyim doya doya. Koçari gel buradan geç, göreyim doya doya. Koçari gel buradan geç.
Ula ben de Laskopat Polatsam. O Defne'yi hepinizden önce bulmazsam şerefsizim. Yok öyle size spamı yedirmek. Onu yersen bir ben yerim. Ay abisi kurban olsun o adı. Hayırdır kardeşim?
Yukarıdaki eşyaları boşaltacakmışız abi.
Ula mavi kafa. Ula mavi kafa. Ha çantayı sen ver bakayım bana kardeşim. Sahibinin yanına gidiyorum ben. Ben götürürüm, tamam. Hadi.
Koçari gel buradan geç, göreyim doya doya. Koçari gel buradan geç, göreyim doya doya. Koçari gel buradan geç.
Resmen kilit altındayım ya.
Oo sultanım. Neler de yaparmış.
Ay, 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 ay.
Mis gibi kokmuş her yer.
Yemezler küçük cadı. Deden tembihlemişti. Şirinlik yapar, sakın kanma demişti.
Yapma Meftuş ya. Ya ben böyle burada kafayı yerim.
Ay vallahi kuzucuğum, Süreyya Bey benim ömrümü yiyeceğine sen kafayı ye daha iyi. Ay.
Ya da az bekle. Börek pişince börek yersin.
Ha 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 ha. Komik kadın.
Ha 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 ha. Komik kadın değil. Kül yutmaz kadın. Deden dönünceye kadar gardiyanım benim.
Oy nenni koçarı, koçarı kimin yarı? Oy nenni koçarı, koçarı kimin yarı?
Aa.
Selamünaleyküm ablacığım. Nehir evde mi?
Ama evladım, yani siz barutçuların Araslardan alıp veremediği nedir ben bilemedim ki. Tamam sülaleyi toptan kapatalım dedik de bu kadar demedik canım.
Buyur.
Nehir mehir yok evladım. Unut sen onu, unut.
Vallahi hatırlamak gibi bir niyetim de yok ama onunla bir şey konuşmam lazım.
Nehir yok evladım, kimseyle görüşemez. Cezalı. Yani hele bir barutçuyla asla görüşemez.
O niye de?
Vallahi ben bilmem evladım. Süreyya Bey'in kesin emri var. Hadi iyi günler çocuğum.
Madem emir büyük yerden çıkmış. Hadi iyi günler ablacığım.
Yani sana da çocuğum, sana da.
Sağ ol.
Hadi.
Sağ ol.
Ay.
Ula iyice yavuklusun demine gizli saklı giren denyolara döndüm iyi mi? Ula. Ula yalın Aras. Aklın varsa kendini intihar edersin. Abi mavi kafadan ebediyen kurtuldum sanmıştım ama. Erken ötmüşüm ben, erken.
Haydi haydi.
Şşt! Kendi kendine ne söyleniyorsun laskopat?
İşkence taktikleri düşünüyorum mavi kafa.
Çok konuşma da çık yukarı. Bana lazımsın.
Sen sallandır saçlarını aşağı, ben onlara tutarak tırmanırım. Kızım sen manyak mısın? Abi buradan oraya merdiven mi var?
Kıytırık kaptan. Şuradan ben bile tırmanırım be.
Senin o dilin var ya, eşek arısı soksun mavi kafa.
Koçari gel buradan geç, göreyim doya doya. Koçari gel buradan geç, göreyim doya doya. Koçari gel buradan geç.
Kırık kaptan he.
Koçari gel buradan geç, göreyim doya doya. Koçari gel buradan geç, göreyim doya doya. Koçari gel buradan geç.
Ben bile çıkarım deyince hırs mı yaptın? Birileri galiba gazla çalışıyor.
Bana bak mavi kafa. Sana tüp taktırmadan sus.
Ya sen niye bağırarak konuşuyorsun? Buraya kaçak geldim, farkındasın değil mi?
Ha buradan mı? Ha bu ne bu?
Grafiti.
Senden kanaviçe tablo beklenmezdi zaten. Neyse. Konumuza dönelim.
Bence de. Pasaportumu alayım.
Yalanın yerini söyle. Yok, olmaz öyle o istediğin. Sen bana yalanın yerini söyle. Pasaportu kap.
Ver şunu.
Hoş la hoş. Ne atladın üstüme?
Ne yapayım lan senin üstünü ben manyak. Ver şu pasaportumu bana.
Kızım yapacağın şey belli. Yalanın yerini söyle. Ha bu istediğini al.
Ya bilmiyorum ben yalanın yerini. Ayrıca nasıl öğreneceğim?
Zeki kızım diye hava basmayı biliyorsun. Öğrenirsin. Göster zekanı.
Bana nasıl ulaşacağını biliyorsun mavi kafa. Ve çok fazla vaktin yok.
Ya seni öldüreceğim çocuk.
Kaç kişiyle?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.